Kanka benim bir 7.62'ye bakacağım. Sen şey yap.
Drop demiş. Georgopol'dan fişek attılar abi. Hatta yakın lan bu.
Tamam.
Ne George?
3x isteyen var mı? 3x.
Yok. Uğur 762 falan buldun değil mi?
Watch out!
Vallahi 60 tane var sadece ya. Toplam 90. Şarjör büyük.
Oğlum bir yerde bir sürü vardı lan 762.
Watch out!
Vardı hatırlıyorum da ben ekrana.
Nerede gördün mü?
Araba geldi lan bize.
Bize getir, bize getir, bize getir.
Duydum.
Tamam.
Takip eder mi bizi? Tek kişi.
Başka yerde fight'ta kalmasın da biz şey yapalım.
Marked a location.
Gel. 4 mü?
Bak bence vurun çünkü sıkıntıya yaşayacağız, haberiniz olsun.
Bak sağda.
Aldım aldım.
Ya mal mul da işte. Oğlum o ne lan, mezarcıya bak lan.
Bıraktım abi işte sana.
Mezarcı hatta.
M4 yok mu bunlarda?
6x de bıraktım. Kelle vardı, onu aldım.
Tamam gel.
Nereye aşın? Şurada araba. Sat onu, sat at şeye.
Önden arkadan mermi yemeyiz ama sağdan soldan yeriz yani, haberiniz olsun.
Galiba.
Temiz mi? Çatıda adam var, çatıda adam var gördüm.
Toki bence dolu.
Çatıda adam var.
Tamam. Sola geçecek. Şu an bakınıyor.
Al aracı al. Aracı al, aracı al.
Bunlar bot ya.
Aracı al abi. Fıstım aracı al. Oyalama. Çatıda bunlar. Dur abi.
Çatıda kesiyor.
Yarayacağım bunu.
Arabayı tarama lan. Patladı o. Bomba vereyim mi? Patladı sanki.
Ara katta, ara katta, ara katta, ara katta.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun? Bekle.
Abi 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 yapma abi abi abi. Ananı avradını.
<laughs> Abi yapma, abi yapma diye.
Biri bokunu yiyeyim dedi.
Biz vuralım kafayı.
Biliyorsunuz değil mi? Tamam atın.
Sağ evde.
Bir finish.
Tek mermi attın ha.
Biraz öyle oldu abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kurban oldu. Bir dakika.
Mesela bak.
Hepimizin.
Maviş. Maviş.
Baba.
Araba geldi.
Araç geliyor. Nasıl oğlum?
Oğlum neler yapıyorsunuz lan? Neler yapıyorsunuz lan?
Abi son. Abi. Sağda mı?
Hangi evler dolu?
Gördüm.
Burada burada burada.
O biraz önce yok muydu?
Burada buggy patlamış galiba. Leş falan alınmış burada.
Şu alt ev dolu olabilir bak. Şurası dolu olabilir.
Evet bir bakıyorum oraya.
Oha şu abi evin çatısında adamlar. Aa, durma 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 devam et. Durma devam et. Çocuğun devam etsene. Ya NYPRA. Bin bin bin. Abi binsene fıstığım araca.
Abi istersen araca gel.
Çabuk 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 çabuk. Bizimkiler düştü. Bizimkiler düştü. Bas.
Ya kurban oldum. Sen şu araca bin.
Tepe öne tepe öne tepe öne.
Ben arabadayım. Şu ev darlayın abi ya.
Oyna şuraya şuraya oyna.
Geldik abi.
Sis at, acil sis at. Arkada abi, evler de var, evler de var.
Sakin.
Ha sakinim ben. Arada kalacağız gençler. Şurada bir sis at, bana bir sis atın oğlum.
Abi sessiz.
Bas canını.
Sattım size.
Bayılacağım.
Her tarafta adam var.
Lastiğim yok.
He.
Lastiği var lan.
Şey yakıtı yok ya.
Canı da yokmuş amına. Önden öne geliyorum.
Gitmiyor mezar zorlama amına koyayım.
Oğlum bu araba tutuyor amına koyayım. Keşke binmeseydim.
<laughs>
Nereden atıyorsun oğlum? Ananı yüzünü sikeyim senin. Değil mi bu?
Burada sis var lan.
Bu tarafta adam var lan.
Gerçekten mi? Girme girme.
Arkamızda dörtlü.
Nerede? Dörtlü mü?
Arkamızda taşta.
Mezarcı bak.
Durma
Ha
Aynen iki değil iki
durma.
mezarcı
Biliyorum abi.
pardon.
geliyor sikiyor seni bu adamı.
Hiç bok ya gir abi şunun dibine gir amına koyayım.
Gelecek.
Bok yapamazlar.
Gelecek seni.
Tamam.
Patlatamazlar daha canı var.
Arkada araba geldi.
Öbür tarafta geldi bak. Öbür tarafta geldi.
Bak bak bak. Sikecek seni.
Araca binin.
Arkada var arkada. Gelir bunlar araba arkadaki görmezsin.
Araca bin. Araca bin. Araca bin oraya. Ya ha burada sabit durma ya. Uğur, Uğur, Uğur açtım. Uğur, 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 Uğur. Uğur araca bin.
Efendim.
Ya bin diyoruz lan.
O adamlara mı uğraşacağız?
Vur onları amına koyayım. Bunlar
Ez onu ez.
ya biliyordum arada kalacağımızı ya.
Aha mezarcı bayıldı, yapma.
Amına kodum oyununda var ya.
Yapma yapma. Ananı avradını.
Cover'dayım ben, cover'dayım.
Düştüm.
Oğlum mezarcı vuruluyor lan.
Abi burada durulmaz ki.
Diyorum.
Bana bir satarsanız kurtarırsınız beni.
Oğlum bu adam bayılmaması lazım oğlum.
Tamam bekle.
Tamam geleceğim bir saniye.
Tamam Uğur.
Aferin lan.
Şurası gelecek ha. Uğur sen can bas.
Helal olsun ha.
Şurayı biriniz şuraya darlasın.
Cihan abi. Cihan abi
Acil gel, canımız gidiyor. Uğur sen şurayı salma.
Tamam hadi hadi geliyor. Git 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 git,
Uğur,
2
çık sen çık sen
Uğur evi salma, evi
numara söyle
çık sen.
salma,
Tamam sal bana.
bir sesini duyalım.
evi salma Uğur.
Sadece bir sesini duyalım.
Sağ taraftan adam geliyordu abi.
Cihan abi sizin gelir.
Mezar.
Ha, öyle sikerler.
Gerçek mezar. Ya
Aa.
Tamam sağ mı kaldı?
Bak
gerçek mezarcı değil.
Aynen sağ iki galiba.
Kim kaldı? Uzak kaldı.
Sen
Gerçek mezarcı değil.
Bir mi kaldı lan orası?
Alana düştü. Bir kaldı, bir kaldı.
Valla billahi.
2.
Çocuklar gel oyna.
Bir kaldı abi, alana düştü biri sanki.
Yok yok, adam gerçek mezarcı değil.
Yanlış olmasın ama.
Nerede? Kayada mı?
Gerçek mezarcı amına.
Nerede?
Kayada galiba.
Bir baksana.
Oy!
Son bir.
Cihan abi.
Oğlum adam canlıyken duymuyor. Duymuyor.
Adam gerçek vallahi.
Bombalıyorum abi.
Baygınken duyuyor. Ama tümün kapalı ya.
Mezarcı abi.
Acele etmeyin abi.
Yok ya, geri girmem herhalde.
Abi
Zıplatıyorum zıplatıyorum sen de.
Zıpla zıpla.
Tava atın abi. 2 numara
Cihan abi.
Sen de.
söyle bunlar tava atsınlar.
Oo yanlışlıkla vurdum lan.
Harikasın.